Başkalarının muhasebesiyle meşgul olan kendi muhasebesiyle meşgul olamaz. Ve bizim en büyük derdimiz de budur. Millet bütün birbirinin kusurunu araştırmakla, müddei umumi gibi, şimdi savcı diyorlar ya, müddei umumi gibi mütemadiyen amme adına başkalarının suçunu araştırır. Şahısları bu araştırdığı suçlarla mahkum etmeye çalışır. Başkalarının suçlarıyla meşgul olan kendi suçunu göremez. İnsanın bir kalp dairesi vardır. Bir beden dairesi, bir dünya dairesi, bir kainat dairesi, bir de koskoca bir mekan, cenneti cehennemi içine alacak bir daire. Bütün bu dairelere karşı alakadardır. Her dairenin kendine göre hesabı, planı vardır. Uzak dairelerdeki hesaplarla meşgul olanlar, yakın daire olan kalp ve beden dairesinin hesabının ihmalini netice verecektir. Beden ve kalp dairesinin hesabıyla sıkı sıkıya meşgul olan kimseler, müminlerin kusurunu görmeyeceklerdir. Allah birliği, vatan birliği, din birliği, iman birliği, dil birliği içinde bulunan kimseleri kardeş sayacak, müsamahalı olacaklardır. Affedici olacaklardır. Nuanslardan, nuans farklarından ötürü insanları muahaze etmeyecek ve mahkum etmeyeceklerdir. Ama kendi hesabıyla meşgul olan insanlar.